Benim de bir sabrım var, bilmem ne zaman taşar. Sende o bakış var ya, kim olsa baştan çıkar. Olmaz dediğim oldu, senle gözüm kör oldu. Öyle bir tavrım var ki her şeye nokta koydu. Ben çağırmam, sen geleceksin. Her şeyden çok seveceksin. Ne yer ne yok ardında anlayacaksın. Aşkta aşk yar buluşunca, sevenler yar kavuşunca, sevenler kavuşunca anlayacaksın. Benim de bir sabrım var, bilmem ne zaman taşar. Sende o bakış var ya, kim olsa baştan çıkar. Olmaz dediğim oldu, senli gözüm kör oldu. Öyle bir tavrım var ki her şeye nokta koydu. Ben çağırmam, sen geleceksin. Her şeyden çok seveceksin. Ne var ne yok ardında anlayacaksın.